Herkese iyi günler arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili izleyicilerimiz, sizler için Fahriye ve Burak Özçivit'ten yepyeni video düzenledik. Sevgili arkadaşlar, Fahriye Evcen oğlu Karan ile deniz keyfinden en güzel video görüntüsünü sizler için sunuyoruz. Videomuzu beğendiyseniz ve Özçivit ailesinin deniz keyfinden en yeni karelerinin sizler için gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup beğeni atmayı, bol bol yorum yapmayı unutmayınız. Bizden bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.